Kazanma yöntemi. Başarmak için ne gerekir? Eğer sürekli olarak başarısız oluyorsan veya başarısız oluyorsan, başarısızlıkla sürekli olarak karşılaşıyorsan ki burada süreklilik kelimesinin altını çizmek istiyorum. Bu videonun tam sana göre olduğunu düşünüyorum. Başlamadan özel bir danışmanlık programı yürütüyorum. Kişisel problemlerin, kendini sabote etmemen, ilişkilerin, iş hayatın, hedeflerin. Bu konuda sana özel bir metot ile destek oluyorum. Hemen açıklamadaki Wanderers topluluğuna ücretsiz olarak katılıp özelden bana yaz. Birlikte çalışabilir miyiz? Bir bakalım. Hadi başlayalım. Şimdi kazanma yöntemine bakalım. Kazanma yöntemi nedir? Kazanma yöntemi aslında istenilen sonucu getirdiğini düşünülen davranışların bütünüdür arkadaşlar. Size bir sözlük anlamı gibi bir ifade olarak bunu yazmak istedim. Mesela örnekte de Emre iyi bir iş çıkardı, nasıl kazanacağını iyi biliyor ifadesi olarak söyleyebiliriz. Dikkat edin, istenilen sonucu getirdiğini düşünülen davranışların bütünü. Şimdi kazanma yönteminin ne olduğuna bakalım. Buradan da tanımı gördüğüne göre biraz detaylandıralım bunu. Arkadaşlar fark edersiniz ki aslında hep, hepimiz bir şekilde başarılı olmak istiyoruz. Neredeyse herkes diyelim, birçok kişi diyelim. Başar, başarılı olmak istiyor değil mi? Hedeflerine ulaşmak istiyor, istediği hayatı hem maddi hem manevi olarak oluşturmak, o hayata geçiş yapmak isteyebilir birçok insan. Biraz başarı konusunda da bunu, şunu da düşünmeni istiyorum. Aslında hep hepimiz bir şekilde başarılıyız arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, sen geç uyanıyorsan da erken uyanıyorsan da başarılısındır. Neden? Çünkü geç uyanmanı gerektirecek şeyleri yapmışsındır ve başarılısındır. Erken uyanıyorsan da geç, erken uyanacağını, erken uyandıran şeyleri yapmışsındır ve başarılı olmuşsundur. Derslerini geçiyorsan başarılısındır. Ama aslında derslerini geçmiyorsan da başarılısındır. Neden? Çünkü derslerini geçmeyecek şeyleri yapmışsındır. Veya iş hayatında satış yapabiliyorsan da başarılısındır. Satış yapamıyorsan da başarılısındır. Yani satış yaptırmadığın, satış yaptırmayan şeyleri yaptığın için başarılısındır arkadaşlar. Bu sana garip hissettirmiş olabilir ama biraz dışarıdan olaylara bu şekilde bakmanı istiyorum. Burada ne demiştik? İstenilen sonucu getirdiğini düşünülen davranışların bütünü. Şimdi geç uyanmak, erken uyanmak, işte dersleri geçmek, satış yapmak, satış yapmamak gibi meselelerde hani bunu hepimizde bir genel bir kanı vardır. Toplumsal algı, kendi isteklerimiz, arzularımız veya birçok faktör bize bunu farklı şekilde şekillendirir. Yani herkes erken uyanmanın başarılı, aslında, aslında istenilen sonuç olduğunu, satış yapabilmenin baş, istenilen bir sonuç olduğunu anlar. Veya mesela sağlıklı olmak örneğinde de diyebileceğimiz gibi sağlıklı olmak herkesin başarılı olarak atfedeceği, eğer sağlıklıysa bir insanı başarılı olarak atfedeceği bir e, skaladır. Ama olaylara böyle bakarsan şunu görürsün. Hayatında başarısız olduğun birçok konuda sen bazı yöntemler deniyorsun. Yani isteyerek kendini hani sabote ettiğinde vakit, o danışmanlık programında çalıştığım konulardan biri olan sabote etmek üzerine çalışırken, sabote etmek üzerine yoğunlaşırken dahi kendin, aslında kendini aslında başarısız olmanı istemiyorsun. Bilinçaltına kendini sabote eden düşünceler olabilir ve bu yüzden başarısız olabilirsin elbette, bu işin farklı bir boyutu ama bugün kazanma yöntemine odaklanacağız. Ve sen bir yöntem deniyorsun ve bu yöntemin sana kazandıracağını düşünüyorsun. Buraya çok dikkat etmeni istiyorum. Sen bir yöntem deniyorsun ve bu yöntemin sana kazandıracağını düşünüyorsun. Ve bunun sonucunda başarılı oluyorsun veya başarısız oluyorsun. Kazanıyorsun veya kazanmıyorsun. Belirli bir şekilde davranırsan şayet bir kadının senden hoşlanacağını düşünüyorsun. Belirli bir şekilde davranırsan şayet bir erkeğin senden hoşlanacağını düşünüyorsun. Belirli bir şekilde davranırsan şayet evliliğinin süreceğini düşünüyorsun. Belirli bir şekilde davranırsan şayet evliliğinin başarısız olacağını düşünüyorsun. Belirli bir şekilde davranırsan şayet iyi bir gelir elde edeceğini düşünüyorsun. Belirli bir şekilde baş- davranırsan şayet iyi bir şekilde gelir elde edemeyeceğini düşünüyorsun, değil mi? Hepimizin aklında bu var. Ama mesele şu. Bazı konularda ısrarlı bir şekilde, ki bu ilk defa da olabilir ama genelde ısrarlı bir konuda bunu çok daha iyi anlayabiliriz. Israrlı bir şekilde kaybetmemize rağmen, ısrarlı bir şekilde kazanamamamıza rağmen, ısrarlı bir şekilde istediğimiz sonucu alamamamıza rağmen, ısrarlı bir şekilde başarılı olamamamıza rağmen biz aynı yöntemleri denemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Birçok insan bunu yapıyor. Aynı yöntemleri deniyor. Aynı şekilde davranıyor. Ve kazanacağını düşünüyor. Bunun sanırım Einstein de böyle bir sözü vardı. Hani bu aynı şeyleri tekrar tekrar yaparak farklı sonuçlar beklemek deliliktir gibi bir söz vardı. Ya ona atfediliyor ya söz onun. Tam emin değilim, bu söze bakın. Ama en nihayetinde isterse Einstein söylesin, isterse kendi içinizden bu yoruma varın, isterse Emre the Wanderer söylesin. Fark etmez. Ben size bu farkındalığı oluşturmak istiyorum. Bu farkındalık şu ki, çalışmadığını gördüğünüz, ısrarla denemenize rağmen önünün açık olmadığını gördüğünüz yolları, o yollardan gitmeyi bırakın arkadaşlar. Bunu yol örne- yol üzerinden de güzel gidebilirsiniz. A noktasından B noktasına gitmek istiyorsunuz. İstanbul'dan Ankara'ya gitmek istiyorsunuz. Ve bir yoldan gidemiyorsunuz. Veya bir yoldan gitmişsiniz ve kaybolmuşsunuz. Veya bir yolda bir şeyler olmuş. Veya daha kısa bir yol olduğunu biliyorsunuz. Siz aynı yolu denemenizin ve örnek veriyorum uzun yolu deneyip belirli bir sürede gidip ya ben neden kısa sürede varamıyorum demenizin bir alemi var mı? Uzun dön- uzun kısa zamanda gideceğiniz bir yol var ya nihayetinde. Hayatta da öyle. Sürekli olarak geç uyanıyorsan ve aynı şeyleri sürekli deneyip, örnek veriyorum Gece üçte uyuyorsun ve öğlen birde uyanıyorsun ve diyorsun ki ben neden bu kadar geç uyanıyorum? Ve hala gece üçte uyumaya devam ediyorsun. Sence kazanma yöntemini değiştirmenin, bu örnekte örnek veriyorum daha erken uyumanın, uyurken farklı pratikler denemenin zamanı sence gelmedi mi? Bunu iş hayatında da uygulayabilirsin, evliliğine de uygulayabilirsin. Sen birçok şey denersin ve karım veya kocam neden sürekli olarak bana saygısızlık yapıyor, neden benden uzaklaşıyor veya neden istemediğim şekilde bana davranıyor diye düşünebilirsin. Ama sen sürekli olarak benzer davranışları sergilersen, karşıdaki insanın iyi veya kötü, kötü niyetli veya iyi niyetli olup olmamasına bağımsız olarak konuşuyorum bu arada. Sürekli olarak aynı şeyleri denersen şayet aynı sonuçları alırsan, al- alabilirsin. Ve aynı sonuçları alıyorsan şayet neden aynı şeyleri tekrar tekrar deniyorsun? Davranışlarını, düşüncelerini, duygularını ve davranışlarını değiştirme zamanı gelmedi mi sence? Şimdi bunun nasılına bakalım. Bence kazanma yönteminin e, videoyu izleyen arkadaşlarım arasında oturduğunu düşünüyorum. Bu konu üzerine de X'ten e, bugün bir yazı yayın, yayınladım. Ona da bakmanızı isterim. Şimdi kazanma yöntemini öğrendiysek, kazanma yöntemimizi değiştirmemiz gerektiğini öğrendiysek şayet kazanmamız gerektiği konularda bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar sizden sürekli olarak başarısız olduğunuz, sürekli olarak istemediğiniz sonucu aldığınız konuları düşünmenizi istiyorum. Dediğim gibi birilerine göre olan bir başarı sizin için başarısızlık, birilerine göre olan başarısızlık sizin için bir başarı olabilir. O yüzden kendi hayatınızda nasıl başarılar elde etmek istiyorsunuz? Nelerde kazanmak istiyorsunuz? Öncelikle bunları iyi bir düşünmenizi istiyorum. Sonrasındaysa sürekli olarak özellikle altını çiziyorum. Çünkü mesela şöyle bir ayrım da var arkadaşlar. Buna çok dikkat etmenizi isterim. Ve özellikle kazanma yönteminde dikkat etmeniz gereken kritik husus şu ki ne zaman kazanma yöntemini değiştirip ne zaman aynı yöntemle devam etmeniz gerektiğidir. Örnek veriyorum, siz bir şeyi sürekli deniyorsunuzdur ama hani bir örnek de vardı, bu hazineye ulaşma örneği. Ya da duvardan örnek vereyim. Duvara vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, yüz kere vuruyorsunuz. Aa yüz kere vurdum diyorsunuz, kırılmadı diyorsunuz. Neden? Çünkü yüz güzel bir sayıdır. Ve herkes yüzü önemser. Ee, ve yüzde farklı şeyler de olabilir. Ve bu vurmayı bırakıyorsunuz. Amacınız duvarı kırmaktı. Ama yüz üçüncü vuruşunuzda belki duvar kırılacaktı. O yüzden duvarı kırmak için vurmanız gerektiğinde hemfikiriz değil mi? O yüzden bu kazanma yöntemimizi değiştirmek yerine o kazanma yönteminde ısrarcı olmanız daha güzel bir bakış açısıdır. O yüzden kazanma yönteminde çok ince bir çizgi var ve bu çizgiyi çözerseniz çok iyi olacağını düşünüyorum bu yöntemi uygulama konusunda. Bu modeli kendi hayatınıza entegre etmeniz konusunda daha iyi sonuçlar alabileceğinizi düşünüyorum. Ne zaman kazanma yönteminizi değiştirip ne zaman değiştirmeyeceğiniz konusunda. Bazen arkadaşlar hedeflerinizi değiştirmeniz gerekir. Örnek veriyorum, başarılı olmak konusunda bir hedefiniz var.
Şu işte çalışacağım. Ve ne kadar denerseniz deneyin, mesela o alanda profesyonel bir beceri kazanamıyorsunuz. Veya o işe giremiyorsunuz. Veya kendi işinizi kuramıyorsunuz. O, o zaman bar-, farklı bir hedef belirlemeniz belki gerekir. Veya yöntemlerinizi değiştirip hedefi değiştirmeden, örnek veriyorum kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. İşimi kurma hedefini değiştirmeden fiziksel bir iş kuracaksam online bir iş. İşte satış işi kuracaksam pazarlama işi. Kafadan atıyorum veya farklı işler. Yönteminizi değiştirmeniz gerekebilir. Bir sağlıklı olmak istiyorsanız sağlıklı olma hedefini değiştirmeden sağlıklı olacağınız yöntemleri değiştirmeniz gerekebilir. Değil mi? Buralarda kimse sağlıklı olmamak konusunda ben bu hedefimi değiştireyim diyemez. Herkes sağlıklı olmak ister. Birçok insan <laughs> sağlıklı olmak ister diyeyim daha doğrusu. O yüzden bu alanlarda kazanma yöntemini değiştirmeniz daha makul olabilir. Ama bazı alanlarda da kazanma yönteminizi sürdürmeniz gerek olabilir. Duvara vurma örneğinde gibi. Yani duvarı kırma hedefinizi değiştirmeden sadece kazanma yöntemi veya kazanma yönteminizi de değiştirmeden vurma olarak ikisini de değiştirmeden ısrar etmeniz gerekebilir. O yüzden ince bir çizgi var. Umarım bu dediklerim sana karşılık buluyordur. Ne zaman kazanma yöntemini değiştirip değiştirmeyeceğini, artı olarak da ne zaman hedefini değiştirip yani başarılı olup almak istediğin hedefi değiştirip değiştirmeyeceğini düşünmeni isterim. Çünkü bu gerçekten kritik. Belki Allah nasip ederse bununla da ilgili bir video hazırlarım. Ee, ama buna çok dikkat etmeni istiyorum. O yüzden devam edelim. Kazanma yöntemini değiştirmen gerektiğini düşünüyorsun. Örnek veriyorum, işini çok seviyorsun ve işinde ilerlemek istiyorsun. Tamam, hedefinde bir sıkıntı yok. İşinde başarılı olmak istiyorsun. Ama işinde başarılı olamıyorsun diyelim bazı sebeplerden kaynaklı. O zaman kazanma yöntemimizi değiştirmemiz gerektiği hakkında konuşabiliriz. Şimdi kazanma yöntemini değiştirme konusunda senden kendinle konuşmanı isteyeceğim her zaman. Çoğu zaman sana ifade ettiğim gibi. Kazanma yöntemini değiştirmek için öncelikle kendinle konuş veya bir kağıda yaz. Peki kendine ne konuşacaksın ve kendin, kendine ne yazacaksın? Hangi alanda başarısız oluyorsun ve burada hedefi değiştirmeli misin, değiştirmemeli misin? Bu örneğimizde olduğu gibi değiştirmemeye karar verdin. Tamam, diğer aşamaya geçiyorsun. Burada neleri deniyorsun? Israrla hangi yolları deniyorsun? Bunlara bakmanı istiyorum. Israrla denediğin yol, yollar neler? Bunları yaz, bunları kendinle konuş. Sonrasındaysa ya bir deney yapayım ve farklı bir şekilde davranayım. Farklı bir şekilde düşüneyim, farklı bir şekilde hissedeyim ve farklı bir şekilde davranayım. Neler olabilir? Kazanma yöntemimi değiştireyim. Ben böyle kazanacağımı düşünüyorum ama aylardır, yıllardır aynı şeyi deniyorum ve kazanamıyorum. O zaman ben kazanma yöntemimi değiştireyim. Ben zengin olmak istiyorum ve aylardır ve yıllardır aynı yöntemi deniyorum ve zengin olamıyorum. O zaman farklı bir yöntem deneyeyim. Zengin olma hedefimi değiştirmeyeyim ama zengin olma yöntemimi değiştireyim diyebilirsin kendine.
Benim güzel bir ilişkim olsun istiyorum. Ve bu hedefimi, ilişki, güzel bir ilişkim olsun hedefini değiştirmek istemiyorum. Ama güzel bir ilişkim olmuyor. O zaman ben kazanma yöntemimi değiştireyim. Güzel bir ilişki kurma yöntemimi değiştireyim. Mesela bunları belirledik değil mi arkadaşlar? Bu şekilde yazdım. Örnekler üzerinden sana gidiyorum. Mesela kadınlar hakkında veya erkekler hakkında kitaplar okuyayım. Bu konuda iyi olan insanlara danışayım. Bu alanda içeriklere bakayım. İnsanlarla tanışmıyorsam daha çok tanışayım. Tanışırken kaba davranıyorsam kibar davranayım. Gördüğünüz gibi yöntemlerimi değiştireyim. Çünkü bir insan <laughs> bazı e, çevrede görürsünüz. Aa, işte kötü insan olacaksın, kötü davranacaksın. İnsanlar bunu anlıyor. Neden? O insan belirli bir şekilde davranmış ve o davranışın ona sonuç getirmediğini görmüş. Sonrasındaysa kötü davranan ve sonuç alan insanları görmüş ve bir çıkarım yapıyor. Kötü davranmam gerekiyor ki iyi sonuçlar alayım diyor. Ama bilmiyor ki istediği sonuç gerçekten o mu? Ve bilmiyor ki gerçekten iyi davranırsa gerçekten iyi sonuçlar alabilir. Hayatta gerçekten Allah'ın bize verdiği tek özgürlük arkadaş seçim özgürlüğü. Gerçekten istediğinizi seçebilirsiniz ve istediğinize doğru ilerleyebilirsiniz. O yüzden kendinize çekilip dışarıyı bir kenara bırakıp ne, neyi başarmak istiyorsunuz? Bu başarmak istediğiniz şeyi gerçekten siz mi istiyorsunuz? Buna bir bakın. Sonrasındaysa başarmak istediğiniz şeyde hemfikirseniz, kararlıysanız, aklen ve kalben kararlıysanız, kal, e, kalben ve aklen videoma da bakın bu konuda. Bu konuda gerçekten kararlıysanız ve kazanamıyorsanız kazanma yöntemlerinizi nasıl değiştireceğinize bir bakın arkadaşlar. İyi bir insan olduğunu düşünüyorken bir anda kötü bir insan olacaksın demek kazanma yöntemini komple değiştirmektir aslında bir bakıma. Ama gerçekten böyle mi kazanacaksın? Gerçekten o insanın kazanmasının sebebi kötü olması mı? O yüzden lütfen hem aklınıza hem kalbinize bakmanızı istiyorum ve güzel kararlar almanızı istiyorum. Şimdi kazanma yönteminin nedenine bakalım. Neden çok güçlüdür? Neye baktık? Nedir'e baktık, nasıla baktık ve nedene bakıp ilerleyelim. Arkadaşlar, birçok insan zamanını aynı şeyleri tekrar tekrar deneyerek farklı sonuçlar almayı umarak ilerliyor. Ve hayatta gerçekten yaptıklarından, bu ilişkilerinde olsun, iş hayatında olsun, kendi kişisel hayatındaki farklı konularda olsun, ilerlerken geri bildirim alan, feedback dediğimiz geri bildirim alan insan sayısı gerçekten bence çok az. Gerçekten geri bildirim alan bir insan ve geri bildirimi aldıktan sonra düşüncelerini, duygularını ve davranışları aldığı geri bildirime göre düzenleyen bir insan hayatında muazzam yerlere, muazzam güzellikteki yerlere ilerleyebilir. Hiç olmadığı kadar başarı elde edebilir. Buna inancım tam. O yüzden kazanma yöntemi hayatında istediğin sonuçları sana getirebilecek, istediğin alanda başarıyı sana Allah'ın izniyle getirebilecek bir yöntem. O yüzden çalışmayı bu konuda ihmal etme. Bir soruların falan olursa da bana danış. Dediğim gibi özel danışmanlık programım var. Yerler dolmadan bana Wanderers'a ücretsiz olarak katılıp bu toplulukta bana mesaj atabilirsin. Her, her halükarda Wanderers'a katılmanı isterim. Çok güzel bir topluluk olduğunu, olduğunu düşünüyorum. O yüzden hem Wanderers'ta görüşürüz hem bana özelden mesaj atıp danışmanlık program, programımda inşallah görüşürüz.